Evet. Güneş paneliyle sondaj suyunu çıkarttık. 80 metreden çıktı. Gözlüklü olan Ayhan Usta, kuyucu. Rahmi Usta. Video çekiyor usta. Gel.
Yanaş oğlum yanaş. Yeşilvadi Şar Deresi Şar.
Stop et de bana versene.
Ha?
Stop et de bana ver.
Niye?
Aç bana tekrar. Aç bana. Stop et bana.
Dur. Dur usta dur. Stop etme hiç gerek yok.
Bizim Özdemir Tarım ve Karataş Mobilyacı'nın ortak projesi.
Usta niye stop ettirin ki sen?
Ettirmiyorum ben.
Dur. Ben çektim işte daha tamam.
Video çek Ramazan.
Çektim çektim.
Bir şey olmuyor. Suya bak.
Evet. Özdemir Tarım ve Karataş Mobilya'nın işbirliği ile yapılan bedava elektrik güneş panelli sistemle kuyudan su çıkartma sistemimiz devreye alınmıştır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kullananlara hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde yıkansınlar. Hiç sırtlarında kir kalmasın inşallah.
Bol domates.
Eyvallah. Hayırlısıyla kullanın. Teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanın.
Ramazan kapat. Kapat kapat suyu.